Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, Aralık ayı burç açılımlarımıza hava grubundan İkizler Burcu'yla devam ediyoruz. Hazırsanız, isterseniz başlayalım ve diliyorum ki tüm güzel enerjiler Aralık ayında size doğru aksın arkadaşlar. Hayırlı, olumlu olanlar etrafınızı sarsın. Hayat gülen yüzünü göstersin sizlere. Bakalım sevgili ikizler, Aralık ayı size hangi enerjileri taşıyacak? Neler getiriyor? yirmi altı Kasım'da biliyorsunuz Yay burcunda Merkür Retrosu'yla başladık Aralık ayına. Yine bir Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay enerjisi yeni başlangıçlar için mükemmel bir fırsat sunuyor bizlere. altı Aralık'ta Merkür Retrosu'na Aslan Burcu'nda Mars Retrosu eşlik etmeye başlıyor ki bu enerji arkadaşlar biraz daha durulup bir sakinleşip hayatın goy goy yanından çok da e, hani tamam oradan e, uzaklaşıyoruz ama ciddi durumlara e, daha da odaklanmaya başlayacağımız, bunun için yeni fikirler düşürecek zihnimize. Bakalım. Ayın ilk on günü, ikinci on günü, son on günü şeklinde bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım ruh kartlarından ilk on gününden son on gününe kadar Aralık ayında ruh enerjiniz, ruh haliniz ne şekilde evriliyor? Bir görelim bakalım. Bu arada ben devam edeyim tarihleri vermeye. on beş Aralık'ta da arkadaşlar İkizler Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. E, kafamız biraz karışık olabilir e, dolunayda. Şöyle melek kartlarımızdan da destek alalım. Bakalım Aralık ayı ikizler için hangi enerjileri açığa çıkaracak? Önünüzde nasıl bir yol var? Melek kartlarımızdan aldık. Şimdi enerji kartlarımıza da bir danışalım bakalım. Sizin için Aralık ayında hangi enerji kapıları açılacak? Sevgili ikizler için nasıl gelişmeler var? Evet. İşiteceğiniz ya da söyleyeceğiniz iki cümle duyalım. Romantik destemizden Aralık ayı için sizin için bir mesaj alalım. Aşk hayatım yok diyorsanız, hayatımda kimse yok diyorsanız e, hayatınıza girecek olan kimseden size gelsin.
Yardımcı kartlarımızdan da destek alalım. Bakalım nedir o gelmekte olan sevgili ikizler için? Bakalım hangi enerjileri açığa çıkaracak Aralık ayı sizler için. Şöyle kenara alalım. Evet arkadaşlar, on beş Aralık'ta İkizler Burcu'nda Dolunay var dedim. En sonda da otuz bir Aralık'ta arkadaşlar birçok kişinin haritasında farklı evleri tetikleyecek bir e, milat niteliğinde Oğlak Burcu'nda bir yeni ay olacak ki yeni yıla tamamen bu enerjilerde giriş yapıyoruz. Hazırsak başlayalım. Peki arkadaşlar, neler görüyorum? Of of of, peki. Çok güzel geldi peki. Of arkadaşlar, bakar mısınız? Şu kartın altında bunun gelmesi. Peki. Çok güzel. Of of of, harika. Peki. Peki. Of arkadaşlar, tutku. Peki. Güzel ikizler kadınları. Peki arkadaşlar. Evet, Aralık ayı burç açılımlarımızda Aralık ayı sizlere nasıl enerjiler taşıyacak dedik. Arkadaşlar kılıç beşlisiyle açılışı yaptık. Sanki arkadaşlar Aralık'ın ilk on günü, hani sanki bu on günün de daha böyle ilk altı yedi günü gibi diyebilirim. Daha bir şeylerde iş kariyer konuları olabilir, gönül işlerinizle alakalı mevzularda olabilir, aile içi durumlar olabilir ya da yakın çevreniz ve arkadaş çevrenizde olabilir arkadaşlar ya da finansal konularda E, borç aldıysanız ya da borç verdiyseniz ya da kredi çektiyseniz e, bu gibi durumlarda böyle sanki daha mücadele e, enerjisinde bir şeylerle böyle ya yenilmiş hissettiğiniz ya da birilerini yenilgiye uğratma enerjisinde olduğunuz, aslında e, savaşın ya da e, çekişmenin kimseye bir şey kazandırmadığının da bilincine e, vardığınız ama bir yandan da e, belli başlı mücadeleler içinde olduğunuzu hissederek aslında Aralık ayına başlıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Sanki hakkınızda fazlasıyla konuşanlar var gibi. Bakın kılıç şövalyesi var arkadaşlar. Fazlasıyla kılıç savuran e, ya sizsiniz burada birilerine ya da size doğru kılıç savuranlar var arkadaşlar. Hakkınızda e, konuşanlar var dedim ya. Yani sanki bir takım olaylar var burada ve sizi içine çekmeye çalışıyorlar gibi. E, olayların içine çekilmeyin e, cümlesi herhalde sizin için en güzel bu ayın e, tavsiyesi olabilir arkadaşlar. E, yine burada e, eğer gönül e, kapınızdan o içeri girmiş kişinin eğer şimdiye kadar hani sizinle bir direniş sergiliyorsa size karşı bir savunmacı enerjileri varsa sanki daha orta yolu e, kabul etmeniz yönünde, orta yolu bulmanız yönünde e, gözü pek e, engellerle mücadele etmek için gözü kara bir şekilde büyük atak yapacak arkadaşlar. Hani atını dört nala sürüyor mu size doğru? Evet. Ya da siz bir yerlere doğru gözünüze bir hedef kestirmişsiniz ve gözü kara bir şekilde önünüzde engel tanımadan bu girişimleri yapmaya karar veriyorsunuz gibi görünüyor. Sanki arkadaşlar bakın ayın ortasında da araba kartı geldi. Şurada ayın daha ilk birkaç gününde değil de sanki o onuna doğru olan günlerde sekiz, dokuz, on ve ayın ortası gibi daha onuyla yirmisi arası gibi daha dengeye geldiğiniz, belki arkanızda e, tamamen metafor yapıyorum, viran bir şehir bıraktığınız, bir yerlerle mücadele edip arkanızı döndüğünüz, daha dengelendiğiniz, ibrenizi e, doğru yere doğru e, yönelttiğiniz, nereye gitmeniz gerektiğini bildiğiniz bir ayın ortası sizi bekliyor arkadaşlar. Sanki ay ortasında güzel haberler var size ama kafalar biraz da karışık gibi. Ayın ortasında on beş Aralık'ta İkizler Burcu'nda sizin burcunuzda bir dolunay var dedik ya arkadaşlar. Evet, bu belki de e, hani e, yani seçenekler çok, konuşmalar çok arkadaşlar. Tabii ki size belli başlı konularda netleşmeler getirecek ama e, bazı konularda yine de kafalar karışık gibi. Hani bir iradenizi ortaya koyup e, gidesiniz var. Bir de sınır koyup bir dakika ya ben şu anda e, bir kota koydum kendime, bir sınır koydum ya da karşı tarafa bir çizgi çektim. Böyle e, olmalıyım gibi ama ikili ilişkilerde önemli kararlar var bu ay arkadaşlar sizin için ve yeniden başlama enerjileri var. İkilemleriniz olsa bile çünkü e, ayın ortasında size bir oyuncu ruhu geliyor arkadaşlar. Çuluk ruhu geldi. Bir e, oyun oynama enerjisi var. Yani aşk oyunu olabilir. Tabii ki bu illaki kötü anlamda değil ama daha hayata e, olumlu ve pozitif pencereden bakmaya çalışıp ya da daha ben de o zaman madem sen strateji yapıyorsun ben de oyunu kuralına göre oynarım, ben de strateji yaparım diyeceğiniz ikili ilişkilerde e, aşk ilişkiniz arkadaşlar bakın burada e, kupa ikilisi gelmiş ayın son on gününde tılsım ikilisinin altına. Belki dengesiz davranan ya da iki durumu bir arada yürütmeye çalışan birisi varsa hayatınızda mücadele ettiğiniz bu kişi tüm dalgalanmalarına, tüm denge kurmaya ki bu e, sürekli bir denge kurma bu kişinin sonsuz döngüsü haline gelmiş ve bundan aslında bu riskli durumlardan çünkü düşürme riski, kaybetme riski var iki taraftan birini. E, o öyle görüyor. Çünkü o e, birisinden birisini seçmezse kader müdahale edecek buna. O da bunun çok farkında. Çünkü burada e, çabuk karar verilmezse bir şey kaybedilecektir. Çünkü bir şeyi kader düşürecektir elinden arkadaşlar. Bu kişi sanki böyle dans eder gibi bundan heyecan da duyduğu risk almaktan. Hani işiyle e, gönül e, mevzularını aynı anda yürütmeye çalışıyor olabilir, idare etmeye çalışıyor olabilir. İki durumun arasında bir kararsızlık durumu da vardır burada arkadaşlar. Dalgalanmalar vardır. Ya bu sizin hayatınıza giren yeni bir e, enerji olabilir. Eski ex partnerle ikisi arasında ayın son on günü e, kalacak olabilirsiniz. Ya da e, karşı tarafın enerjisi olabilir ama sonrasında arkadaşlar aralığın hani otuz birinde Oğlak yeni ayı var dedik ya, retrolar olsa bile size çok büyük netleşmeler getiriyor arkadaşlar. Sanki hikayeniz yeniden yazılıyor gibi. Bakın ikili ilişkilerde çok önemli kararlar var arkadaşlar. Yani yeniden başlayabilirsiniz. Eski bir ilişkinin e, dönüşü olabilir. Bu eski ilişkiden dönüş olabilir ayın son e, on gününde arkadaşlar. Ya da yeni bir ilişkiye başlıyor olabilirsiniz. Ama hikayeniz yeniden yazılıyor mu? Kesinlikle arkadaşlar. Yani kaderiniz değişiyor gibi öyle söyleyebilirim. Sanki böyle hani e, ayın son on gününde alım satım işleriniz de varsa arkadaşlar sanki bu finansal konularda daha e, dikkatli olmanız gereken, hani ilişkilerinizle e, büyüdüğünüz bir ay sonu var ama e, finansal konularda da aslında hani o yeteneklerinizi, o zekanızı ortaya koymanız gereken, hani idare etmeniz, bir şeyleri yönetmeniz gereken finansal konularda durumlar olabilir.
Aynı zamanda seyahate e, çıkacak olabilirsiniz. E, Aralık ayında seyahatler, sürpriz seyahatler olabilir. Araba kartımızla beraber ayın ortasında belirginleşebilir ve ay sonunda daha seyahate çıkma enerjiniz olabilir. Ya da ani e, gündemleriniz hani harekete geçmek için olabilir arkadaşlar. Ama Aralık ayı için diyebileceğim şey hani olayların içine çekilmemeye çalışın. E, çünkü hakkınızda bazı dönen e, durumlar var, konuşanlar var, sizi içine çekmeye çalışanlar var. Daha oyuncu, daha politik, daha e, diplomatik davranmaya çalışın. Burada da ayın sonunda arkadaşlar son on gününde Aralık ayında ikizler için manyetik çekimin çok yüksek olduğu, tutkulu, arzulu, e, kupaların eşit şekilde dolacağı, o ilişkinin evet ben karşılıklı bir aşk yaşıyorum doyumuna sizi ulaştıracak büyük bir haz eşliğinde zihnen, bedenen ve kalben aslında e, paylaşımlarınızın çok anlamlı ve büyük olacağı, birbirinize çekildiğiniz e, o insanla e, aynı paydada buluşuyor musunuz arkadaşlar? Buluşuyorsunuz ve aslında sizin özgür ruhunuz ya da karşı tarafın özgür ruhu artık bu aşka boyun eğiyor mu? Eğiyor arkadaşlar. Peki bakalım melek kartlarımızdan ne gelmiş? Çünkü burada at ruhu gelmişti arkadaşlar. Yani özgürleştiriyor aslında sizi bu ikilemden. Bu net olmak, adil olmak, kupaların eşit şekilde sunması, bir uzlaşma, bir barış enerjisinde orta noktada buluşmak sizi iki taraflı olarak ya işte içinde bulunduğunuz parasal mevzularda bir sıkıntınız varsa şifalandırıcı bir enerjiyle özgürleşiyorsunuz. Ya da gönül mevzularınızla alakalı karşı taraf ya da sizin ikili durumlarınız varsa, kararsızlıklarınız varsa bu atılacak net e, Mayıs'ında aşk olan adımlarla netleşiyor ve yenilenme zamanı arkadaşlar. Aralık ayı dedik ki otuz bir Aralık'taki Oğlak yeni ayı bir milat. Herkes için bir milat arkadaşlar ve sizin için de bir yenilenme zamanı mı? Kesinlikle artık gözden geçirdiğiniz, değerlendirdiğiniz ne varsa yeniden yapılandırmak için, kendinizi kendinizden doğurmak için aslında gerçeklerin değerlendirildiği bir ay olacak ve aslında sizi yeni bir yönde yol almak üzere harekete geçirecek arkadaşlar. Bakalım iradenin erdemleri gelmiş enerji kartlarımız. Arkadaşlar şimdi burada birilerinden kesinlikle yani ex partner kokusu alıyorum. Çünkü burada birileri sanki geri dönmek için gücünü toparlamış ya da siz birilerine hani sizin hayatınıza yeni enerjiler girse de yeni e, etkileşimler içinde olsanız da sanki aklınız ex partnerde kalmış gibi ve harekete geçmek vardır burada. Ya ex partner geri dönüş enerjilerinde e, bir leopar gibi sizi gözüne kestirmiş ve avına kilitlenmiş şekilde harekete geçecek ya da siz bir şeyleri ya iş kariyer konularında olabilir ya da gönül mevzularında olabilir ya da ailede e, kontrolü ele almanız gereken bazı durumlar varsa ya da ebeveynlerle alakalı artık gücünüzü elinize alıyorsunuz ve harekete geçiyorsunuz arkadaşlar.
Bakalım işiteceğiniz ya da söyleyeceğiniz sözlerde ne var? Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Diğer cümlemiz de benden yapamayacağım şeyler isteme, tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum. Aslında arkadaşlar burada her halükarda şu ikinci cümlede dürüstlük vardır. Ne kadar belki duymaktan hoşlanmayacağımız şeyler olsa da bu retro süreci bize gerçekleri olduğu gibi göstereceği için her halükarda bize mutluluk getirecek ve yenilenme enerjilerine sokacak. Ve arkadaşlar aslında burada kupa ikilisiyle ayın son on gününde dedik ya daha e, hani şurada bir sınırlarını e, belirlemek, işte belki e, kota koymak, belki geçmişiniz aranıza e, artık mesafe koymak ve yeni bir yola çıkmak, hedef belirlemek, yeni bir sayfa açmak enerji ve artık daha oyuncu olmak enerjisi vardı. Karşı tarafın enerjisi de olabilir. Bir yerden ayrılıp size gelecek ve sınırlarını yine de korumaya devam edecek olabilir ama siz yine de e, ona uyumlu enerjilerde olmalısınız demiştik. Bakın burada diyorsunuz ya da işitiyorsunuz dedik. Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Burada bu ayda sanki birileri birilerini e, aşka inandırmak için, güvenini tazelemek için hamlelerde bulunacak arkadaşlar. Bir hareket, bir eylem enerjisi olacak gibi görünüyor. Bakalım romantik destemizden ne gelmiş? Burada arkadaşlar, aa peki iki insanın e, arkadaşlar burada iki kişilik bir e, sevme durumu var. Şimdi şurada da dedik ya, yani iki durum var. Ve aslında sizin arkadaşınızla eğer bu durumları paylaşıyorsanız aslında arkadaş olarak, dost olarak gördüğünüz birinden de kalp mevzularınızla alakalı konularda biraz etki altında kaldığınızı söyler bu kart. Ve aslında bu durumun sizin ilişkinizi, gönül ilişkinizi tehdit ettiğini de söyleyebilirim. Sanki e, arkadaş ya da dost olarak gördüğünüz kişiden aldığınız tavsiyelere de e, hani böyle birebir göz göze diz dize yaptığınız o e, dertleşme sohbetlerini biraz daha kendinizi sakınmanız, biraz daha e, ağzınızı daha kapalı tutmanız, en azından hani o arkadaşına dikkat et e, uyarısı geldi arkadaşlar size. Bu sizi fazlasıyla etkiliyor gibi, ilişkinizi, enerjinizi, enerjinizi düşürüyor gibi, daha olumsuza çekiyor gibi göründü. Peki tutku kartı gelmiş yardımcı kartlarımızdan. Bakın cinsel çekimi çok yüksek bir ilişki biçimi e, yaşamaya başlayacak olabilirsiniz. Halihazırda zaten böyleyse de sadece bu işin içinde e, tutku olmadığını, bu ilişkinin sıradan olmadığını Aralık ayında, bakın sıradanlık kartı gelmiş ve yalan gelmiş. Aslında Aralık ayında arkadaşlar e, aşkı tutkuyla, şehvetle, ihtiraslı şekilde yaşamak, belki çok arzulamanın ve çok güçlü isteklerin ne demek olduğunu size yaşatacak, tattıracak o ilişki biçimini yaşamaya başladığınızda hayatınızda sıradan olan her şeye arkanızı basitçe ve rahatça dönebildiğiniz, sıradan yaklaşımlara müdananız olmadığı, fazla beklentilerden kurtulunduğu, arındığınızı hissetti, hissettiğiniz, yalanlara arkanızı döndüğünüz maskeli durumlara e, Maskeli durumları fark ettiğiniz bir Aralık ayı olabilir arkadaşlar. Retro sürecinde bir takım yalanların da ortaya çıkma, bir takım sırların da ortaya dökülme ihtimali var gibi arkadaşlar. Siz de ufak tefek belki durumu kurtarmak için e, hani bir şeyleri parasal konularda, belki finansal konularda bir şeyleri idare etmek için ya da gönül ilişkilerinde idare etmek için bir takım küçük ufak tefek yalanlar söyleyecek olabilirsiniz. Bakalım Rumi sevgili ikizler için Aralık ayı adına size uyarı ya da tavsiye niteliğinde ne gibi bir mesaj vermek ister? Aralık ayı içinde sevgili ikizlere aşk meleklerimizden bir kart isteyelim bakalım. Evlilik arkadaşlar. Peki haydi bakalım inşallah. Haydi bakalım. Şeytan kartı arkadaşlar, inanmıyorum. Şurada da tutku gelmişti. Bakın ne diyor? Saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur diyor arkadaşlar. Ya egosunu yıkarak size gelmeye çalışacak birisi olabilir. Ya da dayanılmaz gördüğü cazibenizin etkisi altında kendini çok fena enerjilerde dayanılmaz halde hisseden, e, hayvani isteklerini kontrol etmeye çalıştıkça size daha da çekildiğini, daha da zincirlerle bağlandığını hisseden, şehvet çukurunda saplantılı sevgiyle çok fazla arzu ettiğini ve bunu kontrol edemedikçe de bu duygular içinde size boyun eğme enerjisinde, korkusuz enerjilerde atak yapma e, durumuna girecek. Fazlasıyla libidosunu yükseltmiş bir Aralık ayı canavarı <laughs> diyebiliriz arkadaşlar. Hani bölüm sonu canavarı gibi oldu ama daha çok e, İkizler Burcu sanki Aralık ayında e, hani dedik ya kaderiniz değişiyor, e, hikayeniz yeniden yazılıyor diye, ikili ilişkilerde önemli kararlar var arkadaşlar. Yeniden dönüşler var ve bu kişi fazlasıyla sizi e, arzulu, şehvetli bir şekilde hayatına tekrar çekmeye çalışacak olabilir ki aşk meleklerimiz de evlilik kartını verdi. Diyor ki ilişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama olarak da evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutlulukları şimdiden teşekkür ediyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Aralık ayı burç açılımlarımızda da hava grubundan İkizler Burcu açılımlarımızı tamamladık arkadaşlar. Beğendiyseniz eğer beğenilerinizi, yorumlarınızı ve abone olmanızı bekliyorum. Yarenliğiniz çok kıymetli arkadaşlar. Desteğiniz çok kıymetli videoların ve kanalın devamlılığını sağlamak için. Bir sonraki açılıma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.